Hadi pozisyonlar için hazırlığımız varsa bakalım pozisyonlara. İki pozisyon mu var? Tamam.
Fazla da bir şey yok ya.
18. dakika. He bak buradaki el pozisyonu. Denge elimi. Ne kadar üst üste geliyor değil mi? Maçın 18. dakikası Klema. Fred topu çeviriyor.
Bak.
Bak dünküyle ne kadar güzel.
Bak şimdi.
Aslında
Bak şimdi bu işte yan yana getirdiği zaman diyorlar ki ya dünküyle o aynı pozisyon, birine penaltı veriyor birine vermiyor.
onu nasıl diyorlar ya? Onu nasıl diyorlar ya?
Diyorlar ama işte aynı pozisyon değil.
Değil tabii.
Şurada ekran olsa şimdi bunu aynı pozisyon diyenlerin gözüne gözüne sokarım. Gözüne gözüne.
Yok yine olmuyor ya. Yine
Yok yok, gözüne gözüne sokunca susuyorlar. Ama masada filan olunca aynı pozisyon ya filan diyorlar. Gözlerine sokarım onları. Aynı pozisyon değil. Bak bu doğru. Dün akşamki de doğruydu.
bir denge eli yere düşerken dengesini sağlama farklı bir şey.
Bunu vermemek doğru, onu vermek doğru.
Evet. Buna bir taraf bakarsanız, iki pozisyonu yan yana koyarsanız aslında çok rahat onun muhakemesini yapmak, neyin ne olduğunu görmek ama işte bir taraf bakarsanız.
Bakamazlar. Evet.
Dolayısıyla burada Fenerbahçe rakip ceza sahasındayken Fred topa vuruyor.
Dakika 17.
Orada Klema topa bir elle teması var evet ceza sahasında ama düşerken yere şu şekilde şöyle yaparken elle temas ediyor.
Fenerbahçe ikinci golü kaçta attı?
15.
15.
15'te attı hocam.
Bu 17.
Bu 17'de. Zaten bu bölümde çok arka arkaya geliyordu yani.
Evet.
O ilk 20, 20, 25 dakikada baskı çok üst düzeydeydi.
Evet.
Evet bu pozisyon temiz dedik efendim. Bu pozisyona temiz dedik. Diğer pozisyon 25. dakika. Burada hocam bak pozisyonun aşağı yukarı bir 4-5 saniye sonra karşıdaki yardımcıdan uyarı geldi. Volkan Bayarslan'a kim o yardımcı? Kemal Yılmaz. Orada bir çekme var dedi. Ve başlattıktan sonra döndü, penaltıyı çaldı, karşıda böyle yaptı. Hocam yardımcısına. Hocam çekti dedi karşıdaki.
Ama tabii neden? Son adam da oynuyor. Net o görüyor.
O görüyor. Çekti mi?
Tabii çekti. Pozisyon penaltı.
Sonra offside olduğu çıktı ortaya.
Ama offside olunca
Burada bir uyarı var hocam. Şu kurala girer mi diye. Ben sana reklamdayken sordum. Sen yok dedin. Yine de hani topla oynama, böyle Tadic'in pozisyonu olmuştu. Topla oynama niyetiyle topu doğru hareket eden offside pozisyonundaki oyuncuya topla oynamadan veya topla oynamaya teşebbüs etmeden veya rakibiyle top için mücadeleye girmeden önce faul yapılırsa bu durum offside ihlalinden önce gerçekleştiği için faulle cezalandırılır.
pilottan koyalım topu. Ah görüntüler ah.
Ah ki ah diyorsun. Pilottan gelecek şimdi. Bu üç başlığa giriyor mu diye bakacağız. Bir dakika gelsin geri.
Hakemin önünde Fenerli oyuncu var. Tam topa vururken dur. Bu pilottan görüntü. Tabii seyirci görmüyor bizim gördüğümüzü. Şöyle söyleyeyim.
Bu faul burada yapılmış mıydı şu anda?
Hocam şu topa vururken
Hı hı.
hani Türkçe'de öyle bir şey yok ya vururken.
Evet.
Bu topa vururken kırmızılı oyuncu çizgili oyuncuyu tutuyor mu?
Tutuyor.
Tutuyor. Ama şu anda çizgili oyuncu offside mı değil mi?
Acaba bundan önce başladı mı tutup faul yapmaya işte? O şeye, bu kurala giriyor mu diye şey yaptım da onu bu açıdan göremiyorum.
Hocam
Şöyle bir büyüttü ama bu açıdan hocam.
tamam biliyorum da hocam offside. Topa vururken offside adam. Ben elimi koydum. Ben elimi koydum.
Hı hı.
Sen gideceksin. Ben sana elimi koydum. Sen gideceksin. Sen beni böyle şey yaptın. Geçiyorsun biraz. Top bakıyorum ki sana geliyor. Ben seni tuttum. Ben seni ilk pozisyonda niye tutayım? Ben seni böyle yapıyorum. Markaj yapıyorum. Geçmesin diye. Sen top gelince dönüp gideceksin.
Evet.
Yandan gideceksin.
Evet.
Ben seni o zaman tutuyorum. Ama offside'tasın. Offside.
Önceden başladıysa diyorum müdahale, faul.
Yok.
Peki.
Yok.
Başka var mı pozisyonumuz?
Bu kafaları karıştı.
Hocam yalnız bu çok şey bir kural ya. Çok kafa karıştırıcı bir kural. Yani 3 tane ya ya da durumu var.
Hocam bana sorsan şu görüntüdeki pozisyonda şu adam offside değil. Niye? Çizgili oyuncunun ayakları kırmızılı oyuncunun ayaklarının çok gerisinde. Futbol oynadığına göre ben ayağa bakarım. Eski sisteme. Bu sistem olmaz. Şimdi Çizgili oyuncunun boyuyla öteki oyuncunun boyuna bakabilir miyiz?
Bir offside hattını da ver.
Var mı öyle bir şey?
Yok tabii. Ha boyu tabii çok uzun canım Jack'ın. Ama ne yapsın adam?
O zaman ben anam bana iyi baktı. Akşamüstü erken yattım.
Hocam.
Süt içtim. Benim boyum uzadı. Senin boyun kısa kaldı. Omuzdan ben offside oluyorum. Ya yürüyün gidin. Bir de kural yanlış.
Bak hocam bu açıyı buldu Tolga.
Buyur. Buyur. Baktığın zaman şey geride. Ayaklar geride bak. Beyazlı şort.
Omuzdan gidiyor.
Omuzdan gidiyor.
Omuzdan gidiyor.
Benim boyum uzun abi dezavantaj mı bu ya? Ya arkadaşlar yok böyle kuralın anası yanlış zaten. İlla adamlar yaptı diye bizde var ya yabancı hayranlığı. Yanlış kural. Ayakla oynanan bir oyun.
Acaba işte top ona gelmeden olmasından dolayı, hani faulün oyuncuya gelmeden önce olmasından dolayı,
Hocam onu nasıl çözer?
yani daha ayaktan çıkmadan, çok pis bir pozisyon tabii de. Daha ayaktan çıkmadan faul oluyor ya.
Hocam tamam da ben ona bakıyorum. Topa vurduğu zaman offside mi değil mi? Offside olmayacaksın.
Ama böyle bir kural koymuş bunlar da.
Offside olmayacaksın. Gideceksin. Ben seni çekeceğim, indireceğim. O zaman penaltı. Offside olmayacaksın. Topa vururken. O kadar basit.
Top ayaktan çıkmadan faul başlıyor diye diyorum ben.
Ya onu nereden bileceksin abi? Onu bilemezsin. Ben elimi koydum. Faul yapmıyorum. Baktım tehlikeli tuttum. Nasıl çözeceksin onu? Bu kafa karıştırıcı işin.
Kural kafa karıştırıcı.
Bu kural da aptalca bir kural.
Peki hocam.
O şöyle olur. Hocam topa vurmadan ben adamı çekmeye başlarım. Adam offside değildir.
İşte onu diyorum.
Çekmeye başlar. O ayrı bir olay. Öyle bir pozisyon yok ki burada.
Yani artık değişti ya, topun oyuncuya gelmesi gerekiyor.
Hocam burada öyle bir pozisyon yok.
Yok.
Ben onu bariz görmeliyim.
Şöyle şöyle. Topu direkt oyuncuya atmıyor, araya atıyor ya bu.
Tamam.
Oyuncu faul, o pozisyonun öncesinde top ayaktan çıkmadan faul başlıyor. Topu da oyuncu direkt ona değil de şu araya atıyor, koşu yoluna.
Hocam ben onu net görürsem veririm.
Ama ben burada onu net görmüyorum diyorsun.
Göremem burada. Çünkü iki oyuncu bitişik. Adam beni çeker, offside'da değildir. Adam beni çeker, ben adamın çektiğini görürüm. Topu da vuruyordur. Offside'da değildir, o zaman veririm penaltıyı.
İşte başlangıcında öyle mi diye sordum.
Değil, yok, göremiyorsun. Hadi gören var mı? Bana bir tanesi söylesin. Göremiyorsun ki arkadaki adamın ne halt yediğini.
Acaba başka kamera açısı var mıydı orada? Maçta ben yakın plan göremedim. Bilmiyorum açıkçası onu. Var mıydı öyle bir pozisyonu?
Baş sonradan falan çıktı mı onu da yakalayamadım.
Zor hocam. Bunun çıkma yolu zor.
Evet. Çok hani böyle bir kural var ama bilemiyorum yani bu görüntülerle
Dikkat et. Dikkat et, dikkat et. Dikkat et bak. Oyuncu giderken bir anda duruveriyor. O zaman çekiyor.
çekildiğini hissediyor zaten.
O zaman çekiyor. Ama top çıkmış oluyor bayağı. Çektiğinde. Bak.
Peki hocam.